Ha nerede oğlum, yularımı verin lo.
Bayanlar, baylar ve sevgili çocuklar, hepiniz kanalıma
Hoş geldiniz.
Bugün neredeyiz?
Hop! Neredeyim ben ya?
Bugün İsviçre'nin Bern şehrindeyiz. İsviçre'nin başkentindeyiz. İsviçre'nin başkentinde kısa bir şehir turu yapalım dedim.
Değişiklik olsun dedik hani.
Değişiklik olsun.
Tourismo ile birlikte bir gezimiz olacak. Kısa. Çok güzel yerler var. Onları size göstermek istedim. Şehir içi turumuz o zaman başlasın. Mahmut abi kornaya bas. Başka türlü bas. Haydi bakalım. Bugün önceki videolardan farklı olarak şeyi açmadım. O dalga dümen vardı ya, neydi o?
Kral çıplak.
Kafa takip yapay dalgasını açmadım. Bugün kendimiz böyle manuel yapacağız. O zaman dörtlülerimizi kapatalım. Sinyalimizi verelim. Yavaştan çıkalım.
Kara tren gecikir.
Haydi bakalım. Turizmo'yla İsviçre şehir içi turumuz başladı. İsviçre'nin başkentinin Zürih değil de Bern olması peki. Millete sorsan %90'ı şey der. Bern der. Pardon, Zürih der. Biz nereye gidiyoruz bu arada? Buradan bir U dönüşü atacağız o zaman.
Ne oldu lan?
Şöyle açalım şeyi de. Aynen soldanmış. İsviçre'nin başkentinin bence Zürih olması lazımdı be abi. Ya da Amerika'nın New York. Türkiye'nin belki İstanbul.
Senin küçük bir elveden böyle.
Sol serbest. Ah, dönüşe bak.
Dönüşe bak.
Sinyalle yandı herhalde.
Dönüşe bak.
Şu haritada gördüğünüz yer nokta nokta olan kısım İsviçre Bern'in şeyi, şehir içi eski kasaba diye geçiyor galiba, aynen. Eski kasaba bölgesine gidiyoruz şu an. Eski kasaba bölgesi normalde haritada yok. Orayı kendiniz keşfetmeniz gerekiyor. Hatta şu an girdik mesela. O yeni yola, keşfedilmesi gereken yola girdik. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel ya. Eski kasaba bölgesi. Tarihi binalar falan var. Şöyle karşıda bir saat kulesi gibi bir şey var. Çok iyi ya vallahi. Bu müthiş bir macera.
Bu müthiş bir macera.
Evet. Şehir içi yolculuğumuz devam ediyor. Sağ tarafta başka bir yol var.
Bambaşka bir şehir var.
Başka bir caddeye gidiyor. Sol taraf ne lan? Alışveriş merkezi gibi bir şey mi acaba? Şöyle bir de dışarıdan bakalım.
Bak spor konusunda hayatta yalan söylemem biraderim. 10 numara vücudum var. Kanat ver. Ananı sik. Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götür.
Haydi.
Haydi haydi haydi.
Devam et, bekleme yapma. Biz sağdan çıkacağız buradan. Şöyle bakalım. Sağdan gelen yok. Hafif genişten alalım. Bah, bah, otobüsü şehir içinde kullanmanın keyfi başka.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Kaleciler pırlantacılar. Benim
Efendim? Ne alacaksın?
RP yapma lan. Git tırda iş çalış.
Su mu? Abi nasıl durayım burada ya? Tamam bir koşu git gel al o zaman. Bak trafik sıkışacak. Koca otobüs orada bekleyemeyiz hadi. Hemen hızlı git gel Mahmut abi. Tamam hızlı hızlı git gel hadi bekliyoruz.
Hadi bakalım Sergen Kaptanım, hazırsak gidelim.
RP'mizi de yaptığımıza göre devam edebiliriz. Turistler susuyor abi, yapacak bir şey yok. Mekana bak be. Arabada da su kalmamış. Dolabı doldurduk ama lıkır lıkır içiyorlar suları, yapacak bir şey yok. Mecbur parayla alacaklar artık.
Hadi para, elimizin kiri başa bela.
Evet, Bern'in dar sokaklarından çıktık. İleride bir köprü var. Köprüye doğru gidiyoruz şu an. Eski bir köprü gibi bir şey var.
Eskiden bu köprü yokken bir adam bir kıza aşık olmuş. Bari bu taraftaydı, Fatma ise o taraftaydı.
Aman Arnavut kaldırımına girdik. Hadi na yana.
Öpsen bebek gözlerinden çok.
Videomuzun thumbnail'ının çekildiği yer burası arkadaşlar. Hemen gösterelim. Şöyle duralım şurada bir. Evet. Bern şehrinin şehir içi sokaklarındayız. Böyle bir caddeymiş burası da. Köşede bir kafe var. Tam turistik yer ya. Yani tam bu turizmle turist getirilecek bir yer burası. Çok manidar bir video oldu. Hep uzun yol uzun yol, biraz da şey yapalım abi. Tarihi yerleri gezelim otobüsle.
Kanuni Sultan Süleyman Osmanlı Devleti kurucusudur. Haksız mıyım? Doğrudur.
Şu köprü geçişini dışarıdan alalım. Şöyle yavaş yavaş geçelim.
Tuna Nehri. Çok iyi be. Buradan sağdan çıkacağız. Vallahi çok iyi abi. Ver ara gazı, ver ara gazı. Bu arada çok önemli bir detay var. Şimdi aklıma geldi. 2 gün önce Eren kardeşimin doğum günüydü. Doğum günü kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun Eren.
Allah mutlu mesut etsin. Bir önceki günde bir kardeşimizin daha doğum günü vardı. O kardeşimizin de doğum günü kutlu olsun. İsmini söylemeye gerek yok falan. Evet, Bern sokaklarında turist taşıyan bir Tourismo. Sağdan yol var mı? Yokmuş. Evet, şehir içi maceramız bitiyor. Burada sonuna geldik.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük.